Oğlum sınavın nasıl geçti? Kaç bekliyorsun?
İyi geçti baba, yüz bekliyorum.
Öyle mi? Aferin oğlum sana. Bütün soruları yaptın demek ha?
Yok baba, yapamadım.
Ee, nasıl yüz bekliyorsun o zaman?
Öğretmen adını yazana beş puan vereceğim dedi. Ben de adımı yirmi kere yazdım baba.
Ule.
Aycan, o ananın odanın kapısını bir kapat kızım. Ses gitmesin, gelip şimdi canımı sıkmasın benim gece vakti. Hadi bakalım. Ulan şiki vay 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 vay. Ay!
Ne yapıyorsun sen ya gece?
Oh my God.
Artık gitmeliyim.
Neden?
Yarışma için.
Neden?
Çünkü dövüşmem gerek.
Neden?
Çünkü en iyi olmalıyım.
Neden?
O zaman insanlar beni sever.
Ama seni seven bir sürü insan var zaten.
Sahi mi? Kim mesela?